Fetih hakkında yapılan ilk film bin dokuz yüz on üç yılında çekilen Bizans'ın Izdırabı isimli Fransız filmidir. Dönemin Avrupa sanat çevrelerinin Osmanlı'ya nasıl baktıklarını çok iyi gösteren bu film otuz dakikalık sessiz bir filmdir. Bu bölümümüzün konusu olan Türk sinemasında İstanbul'un Fethi konulu ilk film ise bin dokuz yüz elli bir yılında Aydın Arakon tarafından film alınmıştır. Sinemamızın ilk Fetih filmi aynı zamanda kendi döneminin en yüksek bütçeli filmiydi. Fetih'in beş yüzüncü yıl dönümünün kutlanması kapsamında yıl dönümünün yaklaşması üzerine T S K ve diğer devlet kurumlarından da destek sağlanmıştı. Filmin hikayesi Bizans'tan bilgi toplamak isteyen iki akıncının maceraları etrafında oluşturulmuştur. Filmin diyalogları ve karakterleri Mert Türkler, entrikacı ve kötü Bizans ikililiği üzerine kurulmuştur. Aynı zamanda Ulubatlı Hasan karakterinin de olması dikkat çekicidir. Sadece bir kaynakta geçen ve tarihi olarak varlığı çokça tartışılan Ulubatlı Hasan, filmde Bizans'a giden iki akıncıdan birisidir. Fatih Sultan Mehmet karakteri ise kendisinden sonraki yapımlarda da olduğu gibi hırslı ve idealisttir. Bunun yanı sıra lalası olan Çandarlı Halil ve geleneğine zıt bir karakterdir. Ulus devlet inşasının henüz devam ettiği bu süreçte çekilen film ağırlık olarak Türklük bilinci üzerine kurulmuştur.
Pekala. O halde dikkat et Lala. Biz Türk'üz, gerekirse imkansızlıklarla da savaşmasını biliriz.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tamir edilen film yeniden gösterime girmiştir. Bu filmden sonra defalarca Fetih filmi çekilmiş olmasına rağmen adından çokça söz ettiren bir diğer film Fetih bin dört yüz elli üçtür. Şubat iki bin on ikide gösterime giren bu film ilk Fetih filmi gibi kendi döneminde oldukça yüksek bir bütçeyle çekilmiştir. C G I efektleriyle dikkatleri üzerine çeken film gişede altı milyon beş yüz yetmiş iki bin altı yüz on sekiz kişi tarafından seyredilmiştir. Hazreti Muhammed'in Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askeri ne güzel askerdir hadisiyle başlayan filmde ilk filmdeki gibi hikaye Ulubatlı Hasan karakteri üzerine kurulmuştur. Ancak bütün bunlara rağmen efektlerin kötü kullanımı filmin seyredilebilirliğini bozmaktadır. Filmin senaryosu basit bir biz ve onlar üzerine kurulmuştur ve ne yazık ki karakterlerin derinliği yoktur. Özellikle Bizans İmparatorluğu tarafındaki karakterler oldukça zayıf tasarlanmıştır. Film yabancı basında Türkiye'nin Neo-Ottoman olarak adlandırılan ideolojisinin sinemada bir tezahürü olarak görülmüştür.
Bu iki filmin yanı sıra son dönemde adından sıkça bahsettiren ve Netflix yapımı olan Rise of Empires ise hem oyunculuk hem de sinematografik olarak çok daha başarılıdır. kırk, Çanta, Fight or Die gibi filmlere imza atan ve House dizisinin Türk uyarlaması Hekimoğlu'nda yapımcısı olan Emre Şahin'in yönettiği belgesel dizisinde Emrah Safa Gürkan ve Celal Şengör gibi Türkiye'nin ünlü akademisyenleri de danışman olarak projeye dahil olmuştur. Bu belgesel dizide adını Sezar, İskender gibi büyük fatihlerin yanına yazdırmak isteyen hırslı bir fatih portresi çizilmiştir. Dizinin diğer fetih projelerinden en farklı yönü Bizans tarafındaki karakterleri iki boyutlu değil çok yönlü ele almasıdır. Tabii ki bunda yapımın sadece Avrupa'ya ya da sadece Türkiye'ye değil tüm pazara hitap etmesinin payı da yüksektir. Daha önceki projelerde genelde Müslüman, Hristiyan, Türk, Bizans gibi ikilem üzerine kuruluyken burada her karaktere öyle ya da böyle önem verildiğini görüyoruz. Ancak bu belgesel dizinin birebir tarihi yansıttığını söylemek mümkün değil. Özellikle Akşemseddin, Molla Gürani gibi karakterlere yer verilmemiş olması belgeseli izleyenlerin çok defa eleştirmesine neden olmuştur. Bahsettiğimiz bu üç filmin I M D B puanlarına bakacak olursak İstanbul'un Fethi yedi, Fetih bin dört yüz elli üç altı nokta yedi, Rise of Empires sekiz nokta bir. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.